Merhaba. Bugün senin için hazırladığımız bu özel sohbette elindeki güzel ahlak edinme yolları notlarına şöyle bir yakından bakacağız. Bu kaynaklar iyi bir karakterin, yani metinlerin kendi deyimiyle güzel ahlakın nasıl geliştirilebileceğine dair bayağı köklü bir bakış açısı sunuyor. Senin için bu metinleri biraz deşelim, en can alıcı noktaları çıkaralım diyoruz. Hazırsan başlayalım.
Harika bir konu, evet. Kaynaklara baktığımızda güzel ahlak tanımı oldukça net aslında. Şey diyorlar, aklın dengede olması, yani hikmetin tam olması, bir de öfke ve arzu gibi içgüdüsel güçlerin dengede tutulması. Ama kritik nokta şu, bu öfke ve arzu e, hem akla uygun olacak hem de metinlerin ifadesiyle şeriata, yani dini ilkelere.
Tamam.
Peki bu dengeye nasıl ulaşacağız? İşte asıl soru bu. Kaynaklar bize iki ana yol gösteriyor gibi duruyor.
Tamam. O zaman bu yolları biraz açalım. İlk yol neymiş? Metinler diyor ki bazı insanlar şanslı doğuyor. Adeta bir e, Allah vergisi bir lütuf bu.
Evet evet, doğuştan gelen bir mükemmellik. Cudu ilahi ve kemali fıtri diyorlar ya hani.
Aynen o terimler. Yani doğuştan dengeli yetenekler, güzel bir karakter. Bunlarla dünyaya geliyorlar.
Hı hı.
Kaynaklarda adı geçen Hazreti İsa ve Hazreti Yahya gibi peygamberler var. Onlar tabii zirve örnekler ama.
Ama ilginç olan şu ki bu durum sadece peygamberlere özel değil. Metinler diyor ki e, hepimizde olabilir aslında doğuştan gelen bazı eğilimler.
Gerçekten mi? Herkeste mi?
Öyle ima ediyor. Mesela bazılarımız doğuştan daha dürüst, bazılarımız daha cömert ya da daha cesur olmaya yatkın olabilir. Yani kimimiz bu özellikleri sonradan kazanmak için uğraşırken, e, kimimize bunlar adeta verilmiş. Hani vehbi diyor ya kaynaklar.
Anladım.
Diğer tarafta ise çabayla, yani çalışarak kazanılmış iktisabi erdemler var. Yani ya doğuştan bu yetenekle geliyorsun ya da...
Ya da bizim gibi geri kalan çoğunluk için ikinci yola başvurmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Nedir peki bu ikinci yol? Kaynaklar ne diyor? Mücahede ve riyazet gibi terimler geçiyor sanırım.
Evet, çaba ve egzersizle güzel ahlakı kazanmak. Kulağa biraz meşakkatli geliyor belki ama mantığı basit aslında.
Nasıl işliyor peki bu? Biraz spor salonu antrenmanı gibi mi?
Şöyle düşün, hangi iyi özelliği kazanmak istiyorsan o özelliğe uygun davranışları kendine yaptırarak başlıyorsun. Metinlerin tabiriyle nefsini o işe zorluyorsun, yani nefse hamletmek.
Zorlamak mı? Başta yapmacık olmaz mı bu?
Olur, evet. Metinler de bunu söylüyor. Başta çok yapmacık, zorlama, tekellüfen gelebilir. Ama anahtar kelime ısrar. O kadar çok tekrar ediyorsun ki, o kadar çok kendini zorluyorsun ki sonunda o davranış senin için doğal bir hale geliyor.
Hmm, ilginç.
Örnek var mı buna dair? Mesela daha cömert olmak isteyen biri, yani sehavet sahibi olmak isteyen biri ne yapmalı?
Kaynaklar bu konuda çok net. Diyorlar ki, malından vermeye kendini zorlayacaksın. Bir kere değil, iki kere değil, sürekli.
Ne zamana kadar peki?
O vermekteki zorlanma hissi gidene kadar, hatta daha da ilginci, vermekten keyif alana kadar, lezzet duyana kadar. Metinler açıkça söylüyor, isteksizce, hani kerhen, malını veren tam anlamıyla cömert yani sehi sayılmaz. Gerçek cömertlik, vermekten zevk alma noktasına ulaşmakla oluyor.
Anladım. Peki ya kibir? Kibirli biriysek ve daha alçak gönüllü, yani tevazu sahibi olmak istiyorsak?
Aynı mantık işliyor. Kaynak diyor ki, sürekli olarak mütevazı insanların yaptığı gibi davranmaya kendini zorlayacaksın. Bu çaba, yani nefsine karşı verdiğin bu mücadele, mücahede, zamanla tevazuyu senin doğal bir huyun, bir parçan, tabiat haline getiriyor. Yine burada da amaç sadece o davranışları sergilemek değil, onları yaparken içten bir rahatlık, hatta bir tür keyif duymak.
İşte burası çok ilginç. Demek ki olay sadece iyi şeyler yapmak değil, onları yaparken iyi hissetmek. Bu çaba bizi nereye götürüyor peki? Alışkanlığa mı?
Tam üstüne bastın, alışkanlığa, itiyat. Kaynakların altını böyle kalın çizgilerle çizdiği bir nokta var. İyi alışkanlıklar edinmedikçe, kötü davranışları terk etmedikçe ve en önemlisi iyi işleri yaparken bir tür keyif duymaya başlamadıkça ve kötülüklerden de bir rahatsızlık duymadıkça o dini veya ahlaki duyarlılık tam olarak yerleşmiş sayılmaz diyorlar.
Peygamberin o meşhur sözü tam buraya oturuyor o zaman. Gözümün nuru namazda kılındı.
Aynen öyle. Yani namaz artık bir yük değil, bir mecburiyet değil, bir mutluluk kaynağı haline gelmiş.
Peki, yani istemeye istemeye of şimdi kim kılacak diyerek kılınan namaz o zaman eksik mi kalıyor? Tam olmuyor mu?
Metinlere göre evet, bir eksiklik var. Şöyle diyorlar, bu şekilde yapılan ibadetle belki dini bir gereklilik, hani farz, yerine gelir ama ama o manevi olgunluk, o tam mutluluk, kemali saadet yakalanamaz.
Anladım.
Tabii ki hiç yapmamaktan kat kat iyidir, ona şüphe yok. Ama asıl hedef, ibadeti veya iyi davranışı isteyerek, gönül rızasıyla, tav ve rıza ile, hatta keyifle yapabilmek. Kur'an'da da geçiyor ya hani namazın Allah'a derin saygı duyanlar, huşu sahipleri dışındakilere ağır gelmesi meselesi. Tam da bu durumu anlatıyor aslında.
Ve bu keyif hali öyle arada bir olan bir şey değil, sürekli olmalı diyorlar değil mi? Ömür boyu sürmesi gereken bir durum.
Evet evet, vurgu çok net. Ömrün tamamında, cemi ömründe. Yani bir anlık bir aydınlanma, geçici bir heves yetmiyor. Ahlakın kökleşmesi, yani terassuh etmesi için bu halin sürekli olması şart.
Hatta kaynaklarda peygambere atfedilen bir söz var. Mutluluğu Allah'a itaatte geçen uzun ömür, tulül umri fi taatillah olarak tanımlıyor.
Mantıklı aslında.
Mantığı da şu, ömür uzadıkça ve iyi işler arttıkça hem sevap birikiyor hem de insanın içi yani nefsi temizleniyor, ahlakı daha da sağlamlaşıyor.
Peki neden bu kadar önemli bu ömür boyu süren ısrar? Yani amaç sadece daha fazla sevap puanı toplamak mı? Nedir?
Hayır hayır, amaç çok daha derin, kalbi dönüştürmek. Kaynaklar diyor ki, yapılan ibadetlerin, iyi işlerin asıl amacı kalpte bir iz, bir tesir bırakmak. Bu iz de ancak sürekli tekrarla, yani muvazabe kesretiyle derinleşiyor.
Nihai hedef ne peki?
Nihai hedef, kalpten dünya sevgisini, hubbu dünya, söküp atmak ve oraya tamamen Allah sevgisini, hubbullah yerleştirmek. Öyle bir noktaya gelmek ki kişi için Allah'a kavuşmaktan likaullah daha tatlı, daha sevimli bir şey kalmasın. Hatta işin ilginci, kontrol altına alınmış o öfke ve arzu güçleri bile artık sadece Allah'a yaklaştıran birer araca dönüşüyor ve kişi bu durumdan bile keyif alır, müstelezz olur hale geliyor.
Vay canına. Bu gerçekten çok iddialı bir hedef. Yani namaz kılmak gibi bir eylem zamanla bir insanın en büyük keyfi haline gelebilir mi gerçekten? İnsan buna nasıl inanır ki?
İşte tam bu noktada kaynaklar çok çarpıcı, hatta biraz sarsıcı örnekler veriyor.
Öyle mi?
Evet, mantık şu. Eğer alışkanlık insanları zararlı veya anlamsız şeylerden bile keyif alır hale getirebiliyorsa, iyi ve doğru şeylerden neden keyif alır hale getirmesin ki?
Ne gibi örnekler bunlar? Biraz açar mısın? Merak ettim şimdi.
Şöyle düşün diyor kaynaklar, her şeyini kumarda kaybetmiş birini düşün. Yıkıma sürüklendiğini bile bile kumardan başka hiçbir şeyden zevk almıyor, hatta diğer eğlenceleri küçümsüyor.
Evet, biliyoruz böyle tipleri maalesef.
Ya da bütün gün kavurucu güneşin altında ayakta durup kuşlarıyla ilgilenen, çektiği eziyetin farkında bile olmayan bir kuşbazı düşün.
Hmm.
Hatta daha da ileri gidiyor kaynaklar, yediği dayakla, çektiği cezayla övünen, bunu bir tür kahramanlık sayan ve bundan gurur duyan bir suçluyu düşün, faciri aylar diyor. Metinler bu kişinin işkence altında bile suçunu itiraf etmeyip acıya katlanmaktan bir tür olgunluk, bir kemal hissi yaşadığını söylüyor.
İnanılmaz. Bu gerçekten çok çarpıcı. Hatta kaynaklarda toplum tarafından kınanan bazı kişilerin bile muhannes örneği veriliyor sanırım. Kendi hallerinden memnun olup bununla övünebildikleri falan da belirtiliyor.
Evet evet, o örnek de var.
Peki tüm bu rahatsız edici örneklerin amacı ne? Nereye varmaya çalışıyorlar?
Argüman şu, eğer alışkanlık, tekrar ve içinde bulunduğun sosyal çevre, hani muhalata ve marif diyor ya kaynaklar, insanlara bu kadar yanlış, batıl ve çirkin, kabaih şeyleri bile sevdirebiliyorsa, O zaman aynı mekanizmalar, yani sürekli çaba, muvazebe, tekrar ve doğruya yönelme, neden doğruyu hak ve güzeli sevdiremezsin?
Anladım. Yani bu kötü örneklere bakınca ibadetten veya güzel bir davranıştan keyif almak o kadar da ulaşılamaz bir hedef gibi görünmüyor demek istiyorlar.
Aynen öyle, mantık bu.
Bu durum aslında bizim doğal halimizin, fıtratımızın iyiye yönelik olduğu anlamına mı geliyor? Yani kötü alışkanlıklar sonradan edindiğimiz doğamıza aykırı şeyler mi oluyor?
Kesinlikle. Kaynaklar bunu çok net bir şekilde ifade ediyor. Diyorlar ki kalbin doğal eğilimi, yani tabiatı, tıpkı midenin yemeğe, bedenin suya ihtiyaç duyması gibi, aslında bilgeliğe, Allah'ı tanımaya, marifet ve onu sevmeye yöneliktir. Çünkü kalp ilahi bir emirdir. Emri Rabbani.
Peki şehvet gibi arzular?
Şehvet gibi daha dünyevi arzulara aşırı yönelmek ise, doğal olmayan, sonradan ortaya çıkan arız bir tür hastalık, maraz gibidir diyorlar. Nasıl hasta bir mide yaşaması için gerekli olan gıdaları reddederse, hasta bir kalp de asıl gıdası olan maneviyattan uzaklaşır.
Hmm.
Dolayısıyla Allah dışında bir şeyi sevmek, tabii eğer bu sevgi Allah için değilse, kalpteki bu hastalığın bir belirtisi olarak görülüyor.
Çok ilginç bir bakış açısı. Peki bu içsel değişim, yani kalbin iyileşip o doğal haline dönmesi dışarıdan yaptığımız eylemlerle nasıl mümkün oluyor? Kalp ve beden arasındaki bu bağlantı nasıl açıklıyorlar bunu?
Kaynaklar, kalp veya nefs ile bedenimiz ve eylemlerimiz, cevarih arasında ilginç çift yönlü bir ilişkiden bahsediyor. Devr diyorlar buna.
Devr nasıl yani, bir döngü mü?
Evet, bir tür döngü. Yani hem içimiz dışımızı etkiliyor hem de dışımız içimizi. Kalpte cömertlik varsa el vermeye yöneliyor. Bu basit ama tam tersi de geçerli. Dışarıdan yaptığımız eylemler de iç dünyamızı şekillendiriyor.
Bunu biraz daha somutlaştırabilir miyiz? Nasıl oluyor bu tam olarak?
Metinler hat sanatı örneğini veriyor. Bu çok açıklayıcı bence. Güzel yazı yazma becerisi, yani hüsnü hat kazanmak isteyen biri ne yapar?
Pratik yapar herhalde.
Evet ama nasıl? Başlangıçta usta bir hattatın yazılarını zorlanarak, yani tekellüfen taklit eder. Eliyle bu hareketleri sürekli tekrar eder. Muvazebe. İşte bu dışsal eylem, yani zorlanarak yapılan tekrar, zamanla kalpte, yani zihinde, içsel yetenekte sıfatı nefsiye, güzel yazı yazma kabiliyetini geliştirir.
Anladım.
Sonunda öyle bir an gelir ki kişi artık doğal olarak, yani tab'an, hiç zorlanmadan adeta kendiliğinden güzel yazı yazar. Başlangıçta eziyet gibi gelen o zorlama, içsel bir melekeye, bir yeteneğe dönüşmüştür.
Yani dış eylem içselleşiyor.
Aynen öyle.
Aynı prensip diyor kaynaklar, bir hukuk alimi fakih olmak için sürekli fıkıh metinlerini tekrar etmek için de geçerli. Ya da işte o bahsettiğimiz cömert, yumuşak huylu, halim, mütevazı gibi erdemleri kazanmak için. Bu erdemlere sahip insanların davranışlarını zorlanarak bile olsa sürekli yapmak, zamanla bu özellikleri senin kendi doğan, kendi tabiatın haline getiriyor.
Başka yolu yok mu diyorlar yani.
Metinler bu konuda çok iddialı. Bunun başka bir yolu, başka bir ilacı yok. La ilace lehu illa zalik. Yani eyleme geçmek, o davranışı yapmaya başlamak zorundasın. Başka çare yok.
Peki tamam, anladım. Tüm bunların senin için pratik anlamı ne? Kendini geliştirmeye çalışan biri olarak, tamam yarından itibaren daha mütevazı davranacağım dedin diyelim. Ertesi sabah bambaşka biri olarak mı uyanıyorsun? Bu değişim ne kadar hızlı oluyor? Öyle hemen mi?
Yok canım, kesinlikle bir gecede olmuyor. Kaynaklar bunu çok güzel bir benzetmeyle açıklıyor. Nasıl ki bir çocuk bir günde büyümez, boyu bir anda uzamazsa, manevi gelişim de böyledir. Yavaş yavaş, tedricen, azar azar, şey enfeşey gerçekleşir.
Hmm.
Bir gün çok ibadet ettin diye hemen ermiş olmazsın, bir gün bir hata yaptın diye de hemen her şey bitmez. Hatta tek bir büyük günahın bile insanı sonsuza dek mutsuzluğa, yani şikayı müebbede sürüklemeyeceğini özellikle belirtiyorlar.
Ama küçük adımların bir önemi var değil mi? Hani damlaya damlaya göl olur deriz ya, o hesap.
Kesinlikle. İşte burası çok önemli. Kaynaklar bu konuda özellikle uyarıyor. Sakın ha küçük iyilikleri küçümseme. Taati kaliyle.
Neden?
Çünkü onlar birikir. Büyük sonuçlar hep o küçük adımların toplamıdır. Yaptığın her bir küçük iyiliğin, sen fark etmesen bile kalbinde bıraktığı bir iz, eser ve bunun bir karşılığı sevap vardır diyorlar.
O zaman aynı mantık tersi için de geçerli olmalı. Küçük ihmaller, önemsiz gibi görünen hatalar, onlar da birikiyor mu?
Maalesef evet, hem de nasıl? Metinler diyor ki bir günü ibadetsiz veya kendini geliştirmeden geçirmenin önemsiz görünmesine sakın aldanma. Çünkü bir günlük ihmal diğerini davet eder, tedai. İnsan tembelliğe alışır ve bir bakmışsın ki hedefinden tamamen uzaklaşmışsın.
Eyvah!
Küçük günahlar da böyledir, biri diğerini çeker. Özellikle de tövbeyi sürekli erteliyorsak, hani şu tesvif, meşhur yarın yaparımcılık, bu küçük görünen günahlar birike birike kalbi karartabilir, imanı zayıflatabilir ve sonunda tövbe etmeyi bile imkansız hale getirebilir. Kaynaklar buna tövbe kapısının kapanması, insidadı babı tevbe diyorlar.
Korkutucu geldi biraz.
Evet, biraz öyle.
Hatta kalbin günahlarla mühürlenmesinden bahseden ayetlere ve Hazreti Ali'ye atfedilen o meşhur benzetmeye de değiniyorlar. Kalpte iman beyaz bir nokta gibi, münafıklık ise siyah bir nokta gibi başlar ve zamanla büyüyerek tüm kalbi kaplayabilir.
Anlıyorum. Tamam, o zaman bu klasik metinlerden çıkardığımız temel fikirleri şöyle bir toparlayalım istersen. Karakterimiz nasıl şekilleniyor bu kaynaklara göre? Sanki üç ana unsur var gibi duruyor, değil mi?
Evet, say bakalım.
Birincisi, doğuştan getirdiğimiz eğilimler, yani fıtrat. İkincisi, iyi davranışları tekrar ederek kazandığımız alışkanlıklar, itiyat.
Hı hı.
Üçüncüsü de çevremizdeki insanlar, yani iyi veya kötü arkadaşlarımız, kurenayı hayrusu.
Aynen.
Hatta kaynaklar karakter özelliklerinin bulaşıcı olduğunu, tabiatın tabiattan hırsızlık yaptığını, et-tab'ı yasriku minet-tab'ı bile söylüyor. Bu çok ilginç.
Evet, evet, aynen öyle. Metinler aslında bu üç faktörün, yani doğuştan gelen yapı, sonradan kazanılan alışkanlıklar ve sosyal çevre birleşimiyle ortaya çıkan bir çeşit yelpaze çiziyor. En ideal durum ne? Kişinin doğuştan iyi bir yapıya sahip olması, bunu iyi alışkanlıklarla itiyat pekiştirmesi ve iyi bir çevrede kurenayı hayır bulunması.
Tamam.
Bu üçü bir araya gelince kişi erdemin zirvesine, yani gaye-i fazileye ulaşıyor.
En kötü durumda bunun tam tersi o zaman, mantıken.
Mantıken tam tersi, evet. Doğuştan kötü eğilimleri olan, rezil bir tab, kötü arkadaşlar edinen kurenayı su, onlardan kötü şeyler öğrenen ve kötü davranışları alışkanlık haline getiren kişi ise manevi olarak en alt noktada gaye-i but yer alıyor. Çoğumuz ise muhtemelen bu iki uç arasında bir yerlerdeyiz ve karakterimiz bu üç faktörün bize özgü kişisel bir karışımıyla şekilleniyor.
Hmm.
İşte bu noktada belki sen de kendi hayatına bakabilirsin. Ben de hangi doğal eğilimler daha baskın, hangi alışkanlıkları edindim, iyi ya da kötü, çevremdeki insanlar beni nasıl etkiliyor? Bu sorular üzerine düşünmek oldukça aydınlatıcı olabilir bence.
Gerçekten de öyle. Güzel ahlakı geliştirme ile ilgili bu klasik metinlerden e, seninle bayağı derinlemesine konulara değindik bugün. Güzel ahlaka ulaşmanın o iki temel yolu, hani doğuştan gelen ve çabayla kazanılan, sonra alışkanlığın gücü, yapılan iyi işlerden keyif almanın önemi.
Evet.
Kalp ile beden arasındaki o ilginç döngüsel ilişki, devr demiştin ona, ve değişimin yavaş yavaş adım adım gerçekleştiği gerçeği.
Hı hı.
Bayağı konuştuk.
Evet, ana mesaj sanki şu gibi özetlenebilir. Doğuştan getirdiklerimiz bir rol oynasa da karakterimiz büyük ölçüde bilinçli, ısrarlı bir çabayla şekillendirebileceğimiz, hatta inşa edebileceğimiz bir şey. Kaynakların temel önerisi, doğru eylemleri başlangıçta ne kadar zor ve yapmacık gelirse gelsin, doğal ve hatta keyifli hale gelene kadar kendine yaptırmaya devam etmek.
Sabır işi yani.
Kesinlikle.
Bu da tabii ki sabır gerektiriyor ve o rehavete, yani keselemeciliğe, ertelemeciliğe, tesvise karşı sürekli uyanık olmayı zorunlu kılıyor.
Peki, bu sohbetin sonunda sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım o zaman. Özellikle kaynakların alışkanlığın gücüne yaptığı o kuvvetli vurgudan ilham alarak, eğer yeterince tekrarlanan eylemler başta ne kadar zorlansak da zamanla ikinci bir doğamız, hatta bir keyif kaynağımız haline gelebiliyorsa, bugün bilinçli olarak tekrarlamaya başlayacağın küçük ama olumlu bir eylem ne olabilir? Başlangıçta etkisi sana ne kadar küçük görünürse görünsün, zamanla önemli bir şeye dönüşebileceğine inanarak. Ne dersin?